Bu adamın abi? Sakalı mı uzamış, yanağı mı sarkmış?
Ne diyorsun oğlum sen?
Arkadaşlar hayat kadınıymış kısaca. Hizmet verememiş. Olmamış yani.
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri?
Kızım param yok. Aa, game over dedi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Judgesim'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tekrardan o hakim koltuğuna oturacağız ve suçluları yargılayacağız arkadaşlar. Bugün mahkeme salonu tekrardan adalet kokacak. Bakalım oyunumuz nasıl geçecek. Aşağıdan like attıysanız ve abone olduysanız o zaman oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Karım gene mutsuz, kötü kötü bakıyor bana. Kızım da mutsuz, bir oğlum mutlu bu evde. Kedime de en son tırmalama oyuncağı aldım. Hiç oynamıyor kerata. Boku bokunu aldık, 50 dolarımız gitti. Ben günümü bitiriyorum. Lanet olsun adamım. Dördüncü hafta birinci davaya geldik arkadaşlar. Bunun niye adı yok? Mahkeme. Kadın niye adı yok? Söyler misiniz? Rice Burke, Joe Muller ve adı bilinmeyen bir şahıs var mahkemede. Evet. Bakalım suçları neymiş? Evet arkadaşlar, dava konusunu okuyorum. Joe Muller'in Sony şirketine karşı kızının intiharına sebebiyet verdikleri gerekçesiyle tazminat davası açması. Oo, şirket kızının intiharına sebebiyet verdiğini düşünüyormuş.
Aynen öyle.
Bak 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 bak. Davalı Sony Company, davacı Joe Muller. Hastane raporu, hasta Eli J. Muller, tanı majör depresyon. Eli J. Muller adlı Joe Muller'in kızı majör depresyona yakalanmış. Majör depresyonu depresyonun dibi gibi bir şey arkadaşlar. Aşırı depresyonlu biri. Şimdi açıklamaları okalım. Joe Muller 15 yaşındaki kızı Eli J. Muller'in Sony... Ya ablacım bir öksürme, şurada bir şey okuyoruz ya, ayıp değil mi ya, mahkemede sessizlik lütfen. Joe Miller 15 yaşındaki kızı Ellie J. Muller'in Sony şirketine ait Last of Me 2 adlı video oyunu oynadıktan bir süre sonra majör depresyon hastalığına yakalandığını ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızının intiharının sorumlusu olarak Sony şirketini gören Joe Muller yaşadığı acının maddi ve manevi karşılığı olarak 10 milyon dolar değerinde tazminat talep etmektedir. Vay pezevenge bak, bir oyun yüzünden 10 milyon dolar teklif ediyor.
Senin o dilini sökerim ha.
Tamam, olabilir belki, tamam. Sakin olalım, bakalım, devam edelim. Ayrıca davacı Joe Müller oyunun satıştan kaldırılmasını da talep etmektedir. Davada Sony şirketini temsil eden şirketin avukatlarından biri olan Rice Burke yer almaktadır. Joe Miller ne demiş? Kızım bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Oğlum o nasıl bir öksürüktü ya? Bizimle hiç konuşmuyordu. Neredeyse hiç yemek yemiyor ve uyumuyordu. Normalde asla yapmayacağı davranışları sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısını koydular. Yaklaşık 2 hafta sonra kızımı annesi işten eve geldiğinde yatağının üzerinde bir kutu antidepresan içmiş şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde iş işten çoktan geçmişti. Majör depresyondan olduğunu düşünüyor ama belki başka bir şey olabilir işin içinde. Devam edelim arkadaşlar. Rice Burke, bu da şirketin görevlisiymiş. Ne demiş bakalım. Şirketimiz bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımızı 18 olarak belirtmiştik. Burada Sayın Muller'in kızı Ellie'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin kendisidir. Şimdi Rice Burke çok doğru demiş arkadaşlar. Bu en başta 18 yaşından küçükler oynayamaz diye koymasaydı bana göre cidden hani hatalı sayılırdı şirket ama bence şirket burada haklı abi. Bir konuşalım. Sayın Muller, kızınız oyunun yasal yaş sınırını karşılamıyor. Bu konuda hatalı olduğunuzu düşünüyor musunuz? Böyle Sayın Yargıç, kızım daha önce serinin ilk oyununu arkadaşlarından ödünç alıp oynamıştı. Oyunun ikincisi çıktığında benden oyunu satın almamı çok istedi. Adeta yalvardı. Kardeşim ama 18 yaşından küçük yani.
Sana ne la?
Ben de bir baba olarak kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acıları başka insanların da yaşamaması için oyunun kaldırılması şart. Sayın Burke, bu konudaki savunmanız nedir? Sayın Yargıç, oyunumuz dünya çapında çok fazla satış rakamına ulaştı ve daha önce böyle bir olaya hiç denk gelmedik. Bu olayın yaşanma sebebi ailenin bilinçsizce davranmasıdır. Üstelik kızımızın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olanın biz oyunumuz olduğu konusunda hiçbir delil yoktur. Ailevi problemlerini örtbas etmek için bizi kullandıklarını düşünüyoruz. Arkadaşlar bu bence basit bir dava. Hım dedik. Dijital delil falan var mı? Hiçbir delil yok kardeşim konuşmada. Evet, davayı yargılayalım arkadaşlar. Ben buna direkt karar vereceğim. Şirket haklı abi. 18 yaşından küçükse sen kızına niye oynatıyorsun? Bence burada sen kızının ölümüne üzülmüş gibi de durmuyorsun pek. Sen direkt 10 milyon doların alma cabasındasın.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha.
Kadın burada ne alaka, bunu hala anlamadım. Evet. Kararı seçiyoruz. Aile 10 milyon tazminat verilmesine ve oyunun satışından kaldırılmasına, aileye herhangi bir tazminat ödenmemesine ve oyunun satıştan kaldırılmasına, ailenin tazminat isteğinin reddedilmesine ve oyunun satışta kalması. Kardeşim oyun satışta kalacak. Aile tazminat isteğinde reddedildi kardeşim. Karar verilmiştir. Ne yapayım kızın yani, Allah rahmet eylesin. Üzüldük. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Başarılı arkadaşlar. Yargıç Maymun Dehleyan 31 olarak bugün de mutluyduk. Ne yapıyorsun karım, iyi misin bugün?
Hiç iyi değilim.
Bugün 10 milyon dolar tazminat davasını reddettim. Evet ben reddettim. Biliyorsun değil mi? Kocan reddetti.
Ne yapayım?
Bu ailede niye kızım hep üzgün benim abi? Anlamıyorum. Bugün arkadaşlar ben dışarı çıkıp bir kumar oynayacağım. Yeter artık. Para kazanmamız lazım. Blackjack 50 dolar basıyorum abi. Başlat. 21. Oha, eksi 50 dolar kaybettik, aman Allah'ım. Son paramı da basıyorum arkadaşlar. Son param kızım için. Hayır geçme. 17. Aha, artı 180 dolar aldım. Güzel arkadaşlar. Şimdi bence bir 50 dolar koyarsak güzel bir şey yapabiliriz. 10 geldi. Kart almamız lazım. 10 geldi kal. 21 yapmaz. Yapamaz bu. Aha, artı 100 dolar. 230 dolar başlat abi. Kral geldi, Allah kahretsin. 50 dolar kaybetti. 180'de kaldık. Bir daha son kez oynayalım. Son kez abi, son kez. Kumar çok oynamayın arkadaşlar. 24 kazandık. 100 dolar, 230 dolar. Of.
Akıyor bu akşam maşallah.
Eve gidebiliriz abi. Canım karım, bugün kumarda 50 dolar kazandım. Beni tebrik eder misin? Hakimlikten pek fazla para vermiyorlar. Tamam haftalık veriyorlar ama sizin ihtiyaçlarınız aileyi sömürüyor. Allah kahretmesin. Tüm param size gidiyor. Neyse ailem için feda olsun, bir şey demiyorum. Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler ey Ali. Allah'ım, kartele büyük operasyon düzenlenmiş. Acaba Breaking Bad çetesi mi yakaladılar? Ne oldu? 4. hafta dava 2. Bize mi geldi? Evet. Bu adam şaşı bakıyor. Sarışın ama çok sarışın da değil bu adamın abi. Sakalı mı uzamış, yanağı mı sarkmış?
Ne diyorsun oğlum sen?
Kaşının ortasında bir şey var. Yukarı bakıyor, bize ters ters bakıyor. Anlamadım. Bir mektup var. Hemen bakalım. Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahısları serbest bırakman için sana 500 dolar teklif ediyoruz. Bu para senin işini kolaylaştıracak ve vereceğin karardan etkilenmemeni sağlayacak. Bu ne lan? Anasını satayım, rüşvet verdiler oğlum. Polis. Özel koruma talep edebiliyor muyum? Oha, 750 dolar istiyorsun. Sen de beni dolandırıyorsun polis adam.
Neyse davaya bakalım arkadaşlar. Jeremy Elder'ın sabıka kaydı varmış. Akıl sağlığı testi pozitif. Yollayalım akıl hastanesine, akıllansın. Zaten şaşı bakıyor kardeşim benim, yani akıl sağlığı bir gitmiş gibi.
Biliyordum böyle olacağını.
Bunun bakalım. Evet, bunun da sabıka kaydı var. Akıl sağlığı testi pozitif. Mike Bird. Abi bunlar deli. İki tane deliyi benim yanıma yollamışlar. Şuraya bak.
Ayıp değil mi lan?
Aman Allah'ım, suçlamalar, uyuşturucu madde ticareti, organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak. Açıklamalar. Jeremy Elder ve Mike Byrne adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesinde durdurulmuştur. Yapılan aramalar sonucunda Jeremy Elder ve Mike Byrne adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Ha, bunlar dağıtıcıymış arkadaşlar büyük ihtimal. Acaba elebaşları kim?
Asıl sen kimsin?
Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucunda Jeremy Elder ve Mike Byrne adlı şahısların Cecella karteli üyesi oldukları anlaşılmıştır. Bak, Cecelia kartel başının bunlar dağıtıcı üyeleriymiş arkadaşlar. İki tane deliği koymuşlar dağıtmaları için anladığım kadarıyla.
Oldu mu şimdi bu laf mı?
Jeremy Elder konuşacakmış. Uyuşturucu madde taşıdığımızı inkar etmiyorum. Sınırdan kaçırmak bizim görevimizdi. Fakat bu görev sırasında kartelimiz ile işbirliği içerisinde olan mafya anlaşıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapise gireceksek onların da kimliklerini teker teker açıklarız. Oo, bunları hapse sokarsam bize diyor, bize mafyayı açıklayacakmış. Bak bu güzel şeymiş.
Aynen.
Mike Byrne ne diyormuş? Önceden yaptığımız teçhizatlarımıza göre en az 5 katı büyüklükte bir teslimata. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimiz ile anlaşan mafya yöneticileri bize riski ortadan kaldıracaklarını, polis ile işbirliği içerisinde olduklarını ve sevkiyatın başarılı olacağını söylediler. Takasladikleri bu sevkiyatlardan gerekli miktarda pay almaktı ama şimdi anlıyorum ki bizim arkamızdan iş çeviriyorlarmış. Kardeşim çok güzel dürüst konuşmuşsunuz. Eyvallah ama siz suçlusunuz oğlum burada.
Ciddi misin oğlum?
Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bu neye giriyor? Organize suç örgütü faaliyetlerinde yer almak 24 yılmış. Oo abi. 24 yılda uyuşturucu madde ticareti 48 yıl artı 750 bin dolar da para cezası. Şu sayıslarla bir konuşalım abi. Eğer işbirliği yapıp tüm kartel üyelerini açıklarsanız en az cezayı almanız için elimden geleni yaparım. Bu konuda işbirliği yapacak mısınız? Hayır, hiç sanmıyorum. Mafyanın bu işte sizi yaktığını söylüyorsunuz. Fakat elinizde onların da bu işin içerisinde olduğuna dair bir kanıt var mı? Hayır, şu an sunabileceğim bir kanıt yok ama yakın zamanda kartelimiz bu işi çözecektir. Kardeşim ben senin kartelinin işi çözmesini mi bekleyeyim? Bana ne lan?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Eğer mahkemede mafya üyelerinden size kazık attığını düşündüğünüz isimleri sayarsanız sizden hemen sonra onları da cezalandıracağımdan emin olabilirsiniz. Bu işte birbirimize yardımcı olacak mıyız? Sizin yargınıza veya yardımınıza güvenimiz yok. Kimseye ihtiyacımız yok. Kartelimiz bu işi çözecektir. Ne kartelmiş kardeşim? Bizi de öldürecekler herhalde bu kartel abi.
Aynen aynen.
Konuştuk arkadaşlar. Bu adamlar diyor ki kartel bizim götümüzü korur diyor. Sen kork bizden diyor. Crispy delil dosyasını açıyorum. Arkadaşlar çok zor bir Crispy dosyası, gördüğünüz gibi aşırı zor. Tamam abi, açtım arkadaşlar. Delil dosyasına bakalım. Operasyon sonrasında ele geçirilenler 8 kilogram lijersik asit 8 kilogram. <laughs> Okuyamıyorum oğlum.
Lizerjik asit dietilamidi. Arkadaşlar bunu okuyabilen varsa aşağıda lütfen yorumlarda belirsin, ben okuyamıyorum. LSD 25 diyormuş. 9 litre gamma hidroksibütrat. 2 adet de hafif makinalı tüfek. CS'deki benim en sevdiğim silah bu oğlum. Neyse, deliller geçirilmiş sonuç olarak hele. Bakalım bir dijital delil var mı bu davada? Dijital delil yokmuş. Şimdi arkadaşlar ben bunların kararını veriyorum kardeşim. Sizin kararınız Jeremy Elder'ı ben hadi suçlu vermiyorum abi. Akıl sağlığınız bozuk sizin. Seni tedaviye gönderiyorum kardeşim. Kardeşim seni de tedaviye gönderiyorum. Sizin akıl sağlığınız bozuksa ben tedaviye göndermem söylenmişti.
Seni yakalayacağım, senin avradını.
Yapabilecek bir şeyim yok. Kartel mertel bize işlemez. Biz koskoca maymun dehleyen 31 yargıcıyız abi. Evet karım, bugün kartel tarafından tehdit edildim. Bana bir öpücük yok mu? Yok mu? Gidin lan o zaman buradan. Evlat sen yeni pantolonuna mutlu musun ha? Kızlara hava attın mı bugün?
Evet baba.
Kedim sen bununla oynamıyorsun oğlum. Bak bunu boşuna aldık. 50 dolar bize zarar ettirdin. Sen hep zararsın bu eve. Barınağa verdi seni yakında kedi, tamam mı? Abi ben gidiyorum abi. Dışarı çıkıp paramı katlayacağım. Arkadaşlar param sıfır kaldı. Siz siz olun. Kumar oynamayın. <laughs> Aman Allah'ım. 5 parasız kaldım. Karım bitti oğlum. Her şeyimiz gitti. Yakında kedimizi satmak zorunda kalacağız. Haberiniz olsun.
Aga ben ne alaka ya?
Görüşürüz yani. Vay vay. Dava 3. Oo. Bir kadın geldi arkadaşlar. Abla buyur. Abla çok tekin gözükmüyor. Sofia Bonsa. Kadın. Yok artık. Biz şey sanmıştık. Neyse. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı pozitif. Oğlum bu mahkemeye gelenlerin hepsi deli olur mu ya? Deli raporu mu aldılar bilerek? Açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde Deniz Ayaknitek adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündüğü Sofia Bonsa ile para karşılığı anlaşarak cinsel ilişkiye girmek istemiştir. Telefon konuşmalarında Sofia Bonsa belli bir miktar para talep etmiş ve Deniz Ayaknitek'in bu parayı hesabına yatırmasını istemiştir. Hayat kadınıymış. Olabilir. Parayı hesaba yatıran Deniz Ayanitek adlı şahıs parayı yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş alamamıştır. Dolandırılmış. Sonrasında ise durumu ekiplere bildirmiş ve Sofia Bonsa adlı kişiden şikayetçi olmuştur. Çok geçmeden Sofia Bonsa isimli şahıs ikamet ettiği adreste yakalanarak gözaltına alınmıştır. Arkadaşlar hayat kadınıymış kısaca. Hizmet verememiş. Olmamış yani.
Yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şeyleri?
Neyse Deniz Ayaknitek'e okuyalım. Yaklaşık 2,5 sene önce kız arkadaşımdan ayrıldım. Bu süre içerisinde hiç kimseyle cinsel bir münasebetim olmadı. Bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi ve ben de sağlığım için internette bir uygulamadan bulduğum bir hayat kadınıyla ilişkiye girebileceğimi düşündüm. Belirtilen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderildi ve telefonla belirtilen 200 dolar parayı gönderdiği banka hesabına yatırdım. Dekontu da gönderdim. Şimdi arkadaş 200 dolar yatırdı. Çok bir para yatırmamış, tamam. Sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Allah Allah. Epey bir süre ulaşmayı denedim ama ulaşamadım. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil. Fakat bu kişilerin insanları aptal yerine koymasını kaldıramam. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Sofia Bonsa ne demiş arkadaşlar bu konuda?
Öncelikle ben bir hayat kadını değilim. Hiçbir zamanda olmadım. Geçtiğimiz günlerde telefonum çaldı. Tanımadığım birisi bana ücretimin ne kadar olduğunu sordu. Başta anlam veremedim fakat sonrasında benimle dalga geçildiğini düşünerek saatimin 200 dolar olduğunu söyledim. Ödemeyi ne şekilde gerçekleştirebileceğini sordu. Ben de kendisine banka hesabımı gönderdim. Sonra baktım ki hesabıma 200 dolar para geçmiş. Olayın ciddi ve yanlış anlaşılma olduğunu görünce numarayı engelledim. Anlam veremediğim bir şekilde telefon numaramın internette cinsel içerikli sitelerde dolaşıyor olduğunu fark ettim. Yakın zamanda numaramı değiştirdim.
Arkadaşlar Bu kadın da diyor ki ben hayat kadını değildim. Beni trollediklerini düşündüm. Numaramı vermişler diyor. Bakalım olabilir arkadaşlar şimdi. Aa, kurallarda arkadaşlar akıl sağlığı testi negatif olan tüm sanıklar ceza verilmeden tedaviye gönderilmelidir diyor. Abi pozitif deyince ben şey sanıyordum ya. Akıl sağlığı testi negatif oluncaymış arkadaşlar. Bu kadın pozitif yani normal bir vatandaşmış, tamam.
Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi?
Delile bakalım arkadaşlar. Delil dosyasını açacağım ben ilk olarak. Ben şurayı bir çözüp geliyorum arkadaşlar. Bir dakika.
2 hours later.
Sonunda açtım ya Rabbi. 2 saattir şunu açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Deniz Ayatek'in gönderdiği paraya ait dekont. Deniz Ayatek ile Sofia Bones arasında geçen telefon diyaloğu kaydı. Aa! Merhaba.
Merhaba.
Ücretiniz nedir?
Saatlik 200 dolar, gecelik 500 dolar. Saatlik mi istiyorsunuz yoksa gecelik mi?
Saatlik olsun lütfen. <laughs> Ödemeyi ne şekilde yapacağım?
Size bir banka hesabı göndereceğim. Ücret oraya yatırabilirsiniz.
Peki. Ücret yatırdıktan sonra size dönüş yapacağım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ücretimin ne kadar olduğunu sordu diyor bakalım. Ha, direkt ücretiniz nedir diye sormuş. Olabilir arkadaşlar, konuşalım. Telefonu arayan kişiye neden hayat kadını olmadığını söylemedin abla?
Dediğim gibi olayın başında benimle dalga geçtiğini düşünüyordum.
Olayın ciddi olduğunu anladıktan sonra neden parayı geri göndermedin? Neden 200 dolara cepledin oğlum?
Göndermeyi denedim. Bana gönderilen dekonttaki hesap numarası üzerinden göndermeyi denedim ve beklediğim gibi olmadı. Sonrasında bir şekilde gönderirim diye düşündüm ve unutmuşum.
Bak sen unutmuşsun. Arkadaşlar şimdi tamam, bu kadın doğru söylüyor olabilir yani. Ben bir şey diyemem bu kadına şimdi. Tamam, hayat kadınıymış, eyvallah. Ben iki tane kartel üyesini demin abi şeye gönderdim ya. Akıl sağlığı yerine. Kesin beni bıçaklayacaklar, şişleyecekler bir yerde.
Bilmem, yapsak mı?
Dijital delil var mı arkadaşlar? Yok. Güzel. Ben bu kadını veriyorum kararını ya. Abla sen suçsuzsun ya. Ben senin suçsuz olduğunu inanıyorum. Al abla, suçsuzsun sen ya. Hayat kadını olabilirsin. Davalarda verdiğin kararlar neticesinde maaşına zam yapma kararı aldık. Bu hafta 900 dolar. İşte bu bu. İşte bu oğlum. Bu hafta 100 dolar daha fazla kazandık arkadaşlar. Bakalım iki zarın toplamı 112 gelme durumu. Tamam arkadaşlar, 12 gelme durumunda başarılı şifremi giriyorum. Para çekeceğim izninizle arkadaşlar. Bugün 900 dolar yattı da 400 dolar kalacak herhalde bana. Paramı çekeyim. Oh, kesin evden biri de bir şey ister. Biri bir şey istiyor musunuz? Bak yeni para aldım. İstemiyorsanız gideceğim ben.
Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Gidiyorum abi, ben paramı harcayacağım. 13 dolarım kaldı, çıkıyorum ben. Ailem pardon. <laughs> 13 dolarım kaldı. Hiçbir şey kazanamadım. Günü bitiriyorum. <laughs> Lanet olsun adam. 5. hafta dava bir. Çok garip bir adam geldi. Yüzü kızarmış. Ön taraflarda bir kellik başlamış arkadaş senin.
Olabilir yani.
Neyse bir okuyalım bakalım ne varmış. Aa, Ahmet Alamin gelmiş. Sabıka kaydı yok. Akıl sağlığı testi normal. Tamam. Suçlamalar insan kaçakçılığı. Gece geç saatlerde Kairos şehrinin sınırında ekiplerin denetleme yaptığı esnada Ahmet Alamin adlı şahıs dur ihtarına uymamış ve polis çevirmesini atlamaya çalışmıştır. Ekipler polis çevirmesinden hızla kaçan Ahmet Alamin adlı şahsın kullandığı aracın peşine takılmıştır. Uzun süren kovalamacı sonucunda bir petrol istasyonuna girip araçtan ayılarak yaya olarak kaçmaya çalışan şahıs bir süre sonra ekiplerce yakalanarak gözaltına alınmıştır. Şahsın aracında çok sayıda yabancı uyruklu kişiler tespit edilmiştir. Bu işi yapmamın tehlikeli ve yasak olduğunun farkındayım. Fakat çok uzun süredir işsiz ve peş parasızdım. Bu yüzden yapmak zorunda kaldım. Bu iş ve süreci benim için çok zordu ve fazla gergin olduğum için polis ekiplerini görünce panikleyip kaçmaya çalıştım. Her şey aileme biraz olsun para kazanabileceğimi göstermek içindi. Suçumun farkındayım. Kabul ediyorum ve çok üzgünüm. Kardeşim çok üzgün olman umurunda değil. Şu an ailene para kazandırman da umurunda değil. Helal yollardan para kazandırabilirdin kardeşim.
Haklısın.
Doğru abi.
Bu davada bir adet dijital delil bulunmaktaymış. Bakalım arkadaşlar, kamerada kaydı. Kaçak göçmen taşıyan aracın trafik kamera görüntüsü. Yüz tespiti yapıldı. Tamam abi. Yüz tespiti de yapılmış. Koca bir araçla kaçırmışsın. Ben sanıyordum normal bir tarz araçtı. Büyük ihtimal arkada 10 kişi çıktığını düşünürsek hadi en kötü 5 kişi çıksa yani yapmışsın abi bayağı bir insan kaçakçılığı suçundan seni yargılayacağız yani kardeşim. Kaçakçılık. İnsan kaçakçılığı neymiş? 8 yıl yiyeceksin. Senin var mıydı abicim ağır araştırma? Sabıka kaydın yoktu. Tamam. Konuşalım. İfadende paran olmadığı için ailene karşı mahcup duruma düştüğün için bu işi yaptığını söylemişsin. Ailenin bu işi yaptığından haberi var mıydı? Hayır sayın yargıç. Bu işi uzun süredir yapmıyorum. Acil paraya ihtiyacım vardı ve ben de hızlı para getiren bir iş olduğu için bunu yapmak istedim. Neden düzenli bir işe girip çalışmak istemedin veya çalışmadın? Niye kaçakçılık yaptın? Doğruyu söyle. Denedim fakat çalıştığım işlerin şartları çok zordu ve tecrübesiz olduğum için işverenler genelde beni işe almıyordu. Ben de aileme kendimi kanıtlamak zorunda hissettim. Peki bu işi sana kim teklif etti? Bir arkadaşımdan bu tarz işlerin yapılabildiğini ve hızlı para getirdiğini duymuştum. Sonrasında kendim araştırarak birkaç kişiye ulaştım ve kendimi bir anda arabayla göçmen taşırken buldum. Bak bak sen, Allah Allah. Kardeşim insan kaçakçılığından 8 yıl yiyeceksin, tamam mı?
Abi beni bırak gideyim.
8 yıl veriyorum kardeşim sana. 8 yıl. Kararın onaylanmıştır kardeşim. 8 yıl hapse girip görüşürüz. Başarılı ve başarılı. Yargıç Maymun Dehleyen 31 olarak karım bugün de insan kaçakçısını yargıladım biliyor musun? İnsan kaçırıyordu.
Keşke seni de kaçırsalardı bey. Sen hiç para getirmiyorsun. Hep kumarda yiyorsun. Puh, senin sıfatına tüküreyim.
Niye diyorsun karım öyle ya? Of ya. Ben gidiyorum yatıyorum. Moralim bozuldu sizin yüzünüzden. Ben burada saçımı süpürge ediyorum sizin için. Sizin yaptığınıza bakın. Hiç yakıştıramadım size ailem. Hiç yakıştıramadım. Bugün size küstüm. Gecenin karanlığında kapıya vurulma sesiyle uyku bölünüyor. Uyu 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 uyu. Kapıya gitme oğlum, kapıya git. Delikten bak, sessizce bak. Delikten bakalım arkadaşlar ama gözümüze vurabilirler. Kapının deliğinden maskeli bir adam görüyorsun. Ben polisi arayacağım arkadaşlar. Polisi arayayım, ne olur ne olmaz abi, beni vurabilirler. Polis aradım da kimdi lan gelen acaba arkadaşlar? Acaba o karteli akıl sağlığı şeyini yolladık da bize o yüzden mi yaptılar? Keşke serbest bıraksaydım da 500 dolar alsaydım ya. Neyse. Bunlar konuşabiliyor mu? Ne? Brooklyn Troyes, Lapple Company. Bir kardeşimiz gene gitmiş bir şirketle bir şeye varmışlar. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Ne yaptınız kardeşim? Neyi anlaşamadınız gene? Bakalım okuyalım. Brooklyn Troyes adlı şahsın Lupple tüketici elektroniği geliştiren ve satan çok uluslu şirketine karşı açtığı tazminat davası. Lupple Company davalı, Brooklyn Troyes davacı. Şahsa ait... Ya abla öksürme şu mahkemede, seni de atacağım hapse ya. Şahsa ait Lupple marka telefonun yanmış bataryası. Şimdi kendi de yakmış olabilir, bakalım.
Yok öyle bir şey yok.
Açıklamalar. Geçtiğimiz günlerde Brooklyn Troyes adlı şahıs Lupple şirketine ait bayiden bir cep telefonu satın almıştır. Kullanım süresi boyunca telefonu kendine özgü üretilmiş şarj aletinin haricinde bir adaptörle şarj edilmediğini iddia etmiştir. Telefonu şarja takılı bir anda kullanırken içinde bulunan bataryası patlamış ve Brooklyn Troyes adlı şahsın sağ eli ve yüz çevresinde fiziksel hasara yol açmıştır. Normalde normal gözüktü ama neyse.
Gerçekten çok kötü.
Devam edelim. Durumu Lupel yetkili servisine bildiren Brooklyn Troyes beklediği geri dönüşü alamamış ve 500 bin dolarlık tazminat davası açmıştır. Bence bu adam haklı gibi duruyor.
Cansın abim.
Brooklyn Troyes.
Tam olarak 2 ay 13 gün önce bir telefon almak için evimin yakınındaki Lupple bayisine gittim. Beğendiğim bir modeli satın aldım ve telefonu kullanmaya başladım. Bu süre içinde telefonu kullanırken hiçbir zaman kendi kutusundan çıkan şarj aleti dışında bir aletle şarj etmedim.
Telefonu şarjda kullandığım sırada bataryası bir anda patladı ve elimin aldığı hasar haricinde telefonun parçaları yüzüme de isabet etti.
Sonrasında Lupul yetkili servisini arayarak durumu belirttim ve en azından bir özür bekledim fakat beklediğim gibi olmadı. Bana bu durumun kullanıcı hatası olduğunu söylediler ve telefonu yüzüme kapattılar. Ben de hakkımı aramak için dava açtım. Mikabel. Bu da şirketin şeylerinden biriymiş arkadaşlar. Olaydan kesinlikle kendimizi sorumlu tutmuyoruz. Ürünlerimiz onlarca testlerden geçiyor ve mevcut adaptörle veya daha güçlü bir adaptörle şarj edildiği esnada böyle bir reaksiyon vermesinin mümkün olmadığını mühendislerimiz bildirmiştir. Bu olayın tüketicinin bildirmediği bir işlem sonucu meydana geldiğini ve markamızın ekonomik için tasarlanmış bir eylem olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bu da doğru söyleyebiliyor olabilir. Bakalım arkadaşlar, delil dosyası. Deliller. Brooklyn Troyes ve Lupul yetkili servisinin müşteri danışmanı arasında geçen telefon görüşmeleri. Tiffany. Ben Tiffany. Size daha iyi yardımcı olabilmek adına isminizi rica edebilir miyim? Adım Brooklyn Troyes. Yaklaşık 2,5 ay önce bayinizden aldığım telefon elimde patladı. Bu nasıl olduğunu açıklar mısınız? Bataryası mı patladı? Anlayamadım. Evet, sadece kutudan çıkan adaptör ve şarj kablosunu kullanmama rağmen hem de.
Bu mümkün değil Bay Brooklyn. Hatanın sizden olduğunu düşünüyorum. Bizden kaynaklı olamaz. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Ne demek mümkün değil? Oldu işte, ben yalan mı söylüyorum?
Maalesef size yardımcı olamam. İyi günler.
Ah be adam, üzüldüm arkadaşlar ya. Bırakmışlar adamı öyle lan. Davayı direkt ben arkadaşlar düşünceme göre bence bu adam haklı ama bak yüzünde falan bir şey de yok. Acaba doğru mu söylüyor?
Niye inanmıyorsunuz lan amına koduklarım?
Lupul Company şirketi kendine çok güveniyor arkadaş. Şimdi sen niye kendine çok güveniyorsun? Belki bataryan patlayabilir yani, insan yapımı sonuçta. Mühendislerine güveniyor olabilirsin ama her bilgisayarda da olduğu gibi arkadaşlar her şeyde sorun çıkabiliyor yani, olabilir yani. Ben bu adama güveniyorum abi. Evet. Brooklyn Troyes adlı şahsın haklı bulunması ve 500 bin dolarlık tazminatın Lupul Company şirketi tarafından ödenmesi. Brooklyn Troyes adlı şahsın haksız bulunması ve şahsa herhangi bir ödeme yapılmaması. Brooklyn Troyes adlı şahsın haklı bulunması ve telefon parası olan 1000 doların iade edilmesi. 500 bin dolar tazminat ödesinler kardeşim. Ödeyin lan 500 bin dolar adama. Adamın bataryası patlamış. Maymun Delen 31 olarak beni etmeyin kardeşim. Evet arkadaşlar. Evet karım, nasılsınız?
Benle konuşma, 13 dolar var cebinde, bir de konuşmaya mı çalışıyorsun? Püh, senin sıfatına tüküreyim tekrardan. Ailemizi berbat ettin ya. Git buradan, yeter be.
Arkadaşlar karım bana çok kötü davranıyor. <laughs> Ne yapayım, günümü bitireyim gideyim mi, ne yapayım? Evet arkadaşlar, ben kayda girmeden şey yapmışım. 5. hafta dava 3'e geldim arkadaşlar. Yani günü bitir dedim, orada başka bir şey yapmadım. Bu adamı da yargılayalım, öyle bitirelim. Brad Cole. Sabıka kaydı var. Akıl sağlığı testi, sıkıntı yok. Bu adamı oğlum direkt hapisten mi getirdiniz? Niye turuncu tulum içerisinde bu adam? Niye böylesin abicim? Niye senin 5 tel saçın var da şurası kel?
Ben ne bileyim oğlum abi.
Neyse, garipsin sen, bilmiyorum. Suçlamalar suikast. Jeremy Alder ve Mike Byrne adlı şahıslar kaldıkları hapishanedeki odalarında ölü bulunmuştur. Hayda oğlum, Jeremy Alder ve Mike Byrne'ı ben hapishaneye değil ki akıl sağlığı yerine yollamıştım oğlum. Hapishaneye niye girdi bu adamlar? Olayın gerçekleştiği kata ait güvenlik kameralarının olay esnasında çalışmadığı saptanmıştır. Bak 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 sen gene kameralar çalışmamış. Bu kameralar niye çalışmıyor kardeşim bu kameralar? Maktuller ile aynı odada kalan Brad Cole adlı şahıs ifadesi alınmak üzere karakola getirilmiştir. Bu da onlarla aynı odada kalıyormuş. Oğlum ah Ve adamları keşke serbest bıraksaydık ya. Üzüldüm ya. Neyse. Brad Gold. Onlarla sadece 2 gün geçirdim. Herhangi bir derdim veya kavgam olmadı. Onlar da benim gibi çok az konuşurlardı. Onları neden öldürmek isteyeyim? Bunu yapacak olsam beni şüpheli konumuna düşürecek yer olan hücrede yapmazdım. Suçlarımın cezasını ödedim ve ödüyorum. Bu olayda suçlu değilim. Burada bulunma sebebim hırsızlık. Hayatım boyunca kimseyi öldürmedim. Öldürdükleri gece onlardan önce uyumuştum. Gece birkaç ses duysam da her zamanki gibi sayıkladıklarını düşündüm. Arkadaşlar bu adam diyor ki ben öldürmedim, bir şey yapmadım diyor. Delil dosyasına bakalım. Aa, en kolayı geldi ya, oh be. Tamam açtım arkadaşlar, sonunda yarım 2 saattir boru çözmeye çalışıyorum. Cesetlerin üzerinde bulunan 2 adet gül, cesetlerin üzerinde bulunan boğma ipi. Cinayet aleti olduğu doğrulanmıştır. Arkadaşlar gördüyseniz hep gene gül ve ip bulunmuş. Bu şahıs kim bilmiyorum bak. Bu hep birilerini öldürüyor abi. Bu kesin mafyanın işi. Bu adam suçsuz bence. Konuşalım. İfadeni inceledim. Her ne kadar mantıklı olsa da olay yerinde bulunan tek görgü tanığı sensin. Bunu nasıl açıklayabilirsin? Burası mahkumların en çok öldürüldüğü ve çoğu zaman kimin yaptığı bilinmeyen hapishanelerden birisi. Sizce gardiyanların bu işte parmağın olma ihtimali yok mu? Bilmem, yok mu kardeşim? Olabilir yani, bilmiyorum. O gece ses duyduğunu söylemişsin. Neden kalkıp bakmadın? Heh, niye yattın götünü devirip kardeşim? İnsan bir bakar bir şey oldu mu diye. İlk gece sayıklamalarından dolayı sabaha kadar uyuyamadım. Her sayıkladıklarına uyanıp baktım ama gayet sakin görünüyorlardı. Son 2 gecedir zaten uykum bölünmüştü. Yine her zamanki gibi sayıkladıkları gecelerden birisi zannettim ve uyanıp bakma gereği duymadım. Arkadaş ben gene bu adamın yaptığını düşünmüyorum. Çünkü o kırmızı gül başka yerde de vardı. Yani bu adamın hapiste her yerde eli kolu var. Bu adam mafya lideri bence. Mafya liderini yargılamamız gerekiyor gibime geliyor. Bu adam suçsuz abi.
Ben senin daşşağını yerim.
Ben suçsuz diyorum kardeşim, sen suçsuzsun ya, serbest bırakıyorum seni. Ama şöyle bir şey var. Ben abi o adamları akıl sağlığı için şeye gönderdim. O adamlar hapse girmemesi gerekiyordu. Davalarda verdiği kararlar içinde maaşına zam yapmaya karar aldım. Bu hafta 1000 dolar be. Güzel arkadaşlar, bu hafta kesin bir şey isteyecek karım falan. 12 gelme lütfen gelme. Allah'ım şükürler olsun 12 gelmedi. Süremi girip paramı çekeyim arkadaşlar. Bugün 500 dolar çekiyoruz. Gene arkadaşlar sıçtık ya. Bak bir şey, bak kızım bir şey istiyor. 700 dolar istiyor. Allah'ım kızım akıllı telefon istiyor. 700 dolar istiyor. Kızım param yok. Aa, game over dedi. Aa, iflas ettik. Abi. Ve ailen seni terk etti. Biliyordum böyle olacağını abi. Son kaydı yükle abi. Kızım istiyor istemiyor. Tamam abi. Alamadık. Akıl sağlığımız düştü. Arkadaşlar dışarı çıkıp akıl sağlığımız için bardan bir şeyler içelim. Şimdi %15 viski akıl sağlığı veriyormuş. Kabul et. Afiyet olsun. Eksi 10 akıl sağlığı. Daha çok içemiyormuşuz. Ha. Tamam, akıl sağlığımı yeniledim. Sen de iyisin ha kızım. Hep bir gün almadık diye babanız en kötü insan oldu burada.
Tabii olacak lan. Sen kimsin oğlum? Hep para getiriyorsun. Hiç bize bir şey almıyorsun. Git buradan, hepsini hiç sevmiyoruz.
Niye öyle diyorsun karıcığım? Öyle olsun. Ben gidiyorum. Lanet olsun. Size hiçbir şey yapmayacağım bir daha. Yok size hiçbir şey. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Davamızı burada sonlandırıyoruz. Evet arkadaşlar. 3. bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Siz de yorumlarda davaları yorumlamayı unutmayın. Sizce kararlarımız doğru muydu, değil miydi? Nasıl olmalıydı? Önerilerinize de açığım arkadaşlar. Herhangi bir öneri verirseniz hepsini okuyorum ve kalpliyorum. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok Şut Kesin oyununun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Bay bay. Sol tarafta çıkan kısımdan abone olabilir ve sağ tarafta çıkan kısımdan yeni videolara gidebilirsin dostum.